Herkese selam millet, ben Kenig ve bugün pek çok kişinin O B S Studio'da yaşamış olduğu bir soruna çözüm bulacağız. Şimdi yaşanan sorun tam olarak şöyle gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi şu an ekran yakalama açmış durumdayım. Fakat Valorant'ta kayıt almak istediğimde veya bir yayın açmak istediğimde oyun yakalama açıp bir tane, ben buradan Valorant'ı seçtiğimde Valorant kapanıyor ve karşımıza tam olarak şöyle bir hata çıkarıyor. Görmüş olduğumuz bu hatayı alıyoruz ve Valorant kendi kendini kapatıyor. Normal şartlarda Valorant'ı sorunsuz bir şekilde oynayabildiğimiz halde oyun yakalamayı açtığımızda Valorant kendisini kapatıyor ve burada göstermiş olduğum hatayı bize veriyor. Fakat bu sorunu ekran yakalamada yaşamıyoruz. Ekran yakalama oyun yakalama kadar kullanışlı değil. Sorunumuz da bu. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Sorunun Valorant'la veya Vanguard'la bir alakası yok. Sorunumuz O B S Studio'da. O B S Studio'yu direkt kur-, internetten tarayıcınızdan aratıp indirdiyseniz ve sürümünü de güncellediyseniz veya direkt Steam üzerinden indirdiyseniz stüdyonuz haliyle son sürümündedir. Daha eski bir sürüm kullandığınızda bu sorunu yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an O B S Studio'nun otuz nokta iki nokta iki sürümünü kullanıyorum ve oyun yakalamayı açıyorum. Buradan Valorant'ı seçiyorum gördüğünüz gibi. Ekran yakalamayı kapattım ve oyun yakalama şu an açık. Oyuna girdiğim zaman şu an gördüğünüz gibi ekran kaydımı alabiliyorum. Sorunsuz bir şekilde şu an ekran kaydımı alabiliyorum Valorant'ta oyun yakalama aracını kullanarak. O B S otuz nokta iki nokta iki yazıyoruz. Zaten direkt karşımıza çıkacaktır. Şurada FileHorse diye bir site var. Buradan ben indirmiştim. Start Download dediğimiz zaman şöyle karşımıza bir ekran çıkıyor. İndirilenler buradan indiriyorsunuz. Uygulama ş-, şeklinde burada gördüğünüz gibi indiriyor. Kurulumunuzu normal O B S Studio'yu kurduğumuz gibi yapıyorsunuz. Zaten yine O B S Studio'ya kuruyoruz. Sadece daha düşük bir sürümde kuruyoruz ki Valorant'la Vanguard'la bir çakışma yapmasın. Yeni sürümde kaynaklanan bir sorun bu. Sorunumuzu bu şekilde çözebiliyoruz. Videoma like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.